Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir markete geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdi herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta bir marketlerde neler var, hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, ilk göstereceğim ürün şöyle Saban markasının kırmızı mercimeği. Bunlar bu şekilde iki buçuk kilo. Fiyatları ise yetmiş altı lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve şu şekilde Vita bitkisel tuzsuz margarin var. Bunlar da e, bir litrelik, fiyatı ise yetmiş dokuz lira e, bir fiyat var. Ve burada da şöyle Tat markasının domates salçası var. Şöyle bir göstereyim bunu da sizlere. Evet, bunlar da bir buçuk kilo, fiyatları ise doksan beş lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle göstereyim sizlere. Ee, Master'ın şöyle fındık kreması var. Ee, bunun da fiyatı otuz dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Ve Torku markasının beyaz sirkesi var. Bu da bu şekilde e, iki litrelik oluyor. Fiyatları yirmi yedi lira bir fiyatı var. Ve burada da şöyle Verde markasının şöyle yemeklik e, zeytinyağı var. Bu da bir litrelik oluyor. Fiyatları yüz elli yedi lira bir fiyatı var. Ve Metin markasının şöyle çilek reçeli var. Onu da göstereyim. yedi yüz gramlık oluyor. Fiyatları ise otuz yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve Cem markasının şöyle siyah sele zeytinleri var. Bunlar da sekiz yüz gramlık bu şekilde large ve medium oluyor. Fiyatları ise yüz yirmi beş lira ve yumuşak şekerler var. Şöyle göstereyim Damla markasının. E, fiyatları ise otuz iki lira elli kuruş bir fiyatı var bu şekilde. Ve kekstralar var. Bunların e, fiyatı şu anda göremedim arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim ama sizlere. Ve burada da glutensiz unlar var. Şöyle keçi boynuzu unu var. E, bunlar üç yüz gramlık oluyor. Ve Hindistan cevizi unu var. Onu da göstereyim sizlere. E, bunlar yüksek protein ve yüksek lif oluyor. Fiyatları ise yirmi beş lira. E, bir fiyatı var. Başka bakalım mı? Farklı unlar var mı diye. E, Hindistan ceviziymiş. Evet, bir de e, keçi boynuzu unu ve tavuk bulyonlar var. Kent e, Burger'in şöyle Boringer pardon. Bunlar yedi adette e, bedava, yirmi dört adet var. Fiyatları ise yirmi beş lira bir fiyatı var. Közlenmiş e, biber var. Şöyle onlar da Tada markasının altı yüz seksen gramlık, fiyatları ise otuz altı lira elli kuruş. Tat markasının da şöyle kornişonları var. üç yüz elli gramlık, fiyatları ise yirmi altı lira bir fiyatı var. Ve Tukaş markasının şöyle doma-, e, rendelenmiş domatesleri var, yedi yüz gramlık. Bu şekilde arkadaşlar, fiyatı yirmi bir lira elli kuruş. Ve Heinz markasının Amerikan burgerleri var arkadaşlar. E, burger sos yani, e, iki yüz otuz gramlık, fiyatları ise otuz dokuz lira elli kuruş. Ve İçim markasının şöyle sade sütleri var. Bunlar da altılı olarak satılıyor. Fiyatı kırk dokuz lira elli kuruş. Ve burada İçim Mino'nun şu şekilde altılı çilekli var. Kakao ve muzlu olanlar. Fiyatları kırk dokuz lira elli kuruş. Ve haşlanmış Mars fas-, e, kırmızı fasulyeler var. Şu şekilde, e, fiyatları on yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, şu arkada var, bakalım başka neler varmış. Haşlanmış börülce var arkadaşlar. Ee, evet böyle bu şekilde. Ve burada da şöyle bardak noodle'lar var körili. Şu şekilde, e, fiyatları on üç lira elli kuruş ve tavuk aromalı olanlar da aynı şekilde on üç lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve zerdeçal var. Şöyle, e, bunlar da ne kadarmış? E, şu anda bu kırk gram galiba. Evet, e, toz zerdeçal fiyatı on beş lira ve kajun baharatı var. E, fiyatı on bir lira arkadaşlar ve limon tozu var. Şöyle, e, tane olan fiyatı on lira elli kuruş bir fiyatı var ve, e, sürpriz hediyeler var. Şöyle oyuncaklar. E, bunların da fiyatı on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var ve sos çeşitleri var arkadaşlar. E, bunların da fiyatları yirmi dört lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da mora unlar var. E, beş kilo fiyatları altmış sekiz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle, e, yarım yağlı Gündoğdu markasının toz peynirleri var. E, bu şekilde arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fiyatları ise iki yüz yirmi beş lira. Bunlar bir kilo iki yüz gramlık oluyor bu şekilde. Evet, burada da şöyle Tek Süt markasının, e, beyaz peyniri var. Tam yağlı dokuz yüz gramlık. Fiyatı ise yüz yirmi beş lira, e, bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle, e, Sek markasının kreması var. Bu da iki yüz milimlik. Fiyatı ise yirmi yedi lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve labneler var İçim markasının. Bunlar özel fiyat. Üçü bir arada. E, üçlü fiyat pardon. E, her biri yüz seksen gramlık. Fiyatları ise seksen dokuz lira e, bir fiyatı var ve Bahçıvan markasının da şöyle tost peynirleri var. Bunlar da yarım yağlı oluyor, bir kilo. Fiyatı yüz seksen dokuz lira e, bir fiyatı var ve burada da şöyle Sana markasının şöyle paket margarinleri var. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Fiyatları ise elli dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Sürmeli markasının göbek kaşar peynirleri var şu şekilde. Bunlar da dört yüz gramlık, fiyatı doksan dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ee, evet, bakalım başka neler var. Ee, kelle kaşar da var. Onu da göstereyim. dört yüz gramlık, fiyatları ise doksan dokuz lira elli kuruş e, bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, burada da Efsane markasının yerli pirinci var. Bir, e, beş kilo arkadaşlar. Fiyatı yüz seksen iki lira bir fiyatı var ve burada da Saban markasının şöyle iki buçuk kiloluk bulguru var şu şekilde. Bunun da fiyatı kırk dokuz lira yirmi beş kuruş bir fiyatı var. Ve safir iyotlu tuzlar var. Bunlar da bir buçuk kiloluk oluyor. Fiyatları ise on bir lira. Ve burada da şöyle süt çeşitleri var. Onu da göstereyim. Pınar markasının sütleri şu şekilde bir litrelik, fiyatı ise yirmi iki lira ee, bir fiyatı var. Bunlar böyle tam yağlı oluyor. Ve İçim markasının da şöyle sütleri var. Bunlar da e, fiyatları yirmi iki lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle Nesquik'ler var arkadaşlar. Bunlar da ikili paket olarak satılıyor. Her biri yedi yüz gramlık. Şu şekilde e, fiyatları ise doksan dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Evet, Bil markasının da şöyle renkliler ve beyazlar için on kiloluk toz deterjanı var. Şöyle e, fiyatları ise iki yüz yirmi beş lira ve Prima'nın e, bebek bezleri var. Şu şekilde adet e, numarası ve adet fiyatına göre değişiyor. E, şöyle fiyatlar ise aynı dört yüz on dört, on beş lira bir fiyatı var. E, şöyle beş numarası, e, bakalım beş numaranın kaç adetmiş? Evet, altmış iki adet, fiyatı yüz, e, pardon dört yüz on beş lira ve burada da yine dört numara var, yetmiş dört adet, o da dört yüz on beş lira ve burada da şöyle daha altı numarası elli altı lira, elli altı adet, fiyatı dört yüz on beş lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle e, Mehmet Aydın sabunları var. Şöyle bütün sabunları var ve zeytinyağlı defne sabunları. E, bunlar dörtlü olarak satılıyor arkadaşlar bu şekilde. E, fiyatları ise şöyle bir göstereyim. Fiyatları ise altmış dört lira elli kuruş bir fiyatı var.
Evet, burada da şöyle çizmez ovuklu dörtlü böyle süngerler var. Bulaşık süngerleri. Fiyatları ise yirmi beş lira bir fiyatı var ve burada da çek al e, Milo'nun şöyle mandalina kokulu şu şekilde peçeteleri var arkadaşlar, şu şekilde. Bunlar da yüz elli adet var içinde, fiyatları on dokuz lira elli kuruş. Ve burada da şöyle Domestos V C bloklar var. E, beşli güç çam ferahlığı, fiyatları ise doksan dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da Sleepy Natural uzun var şu şekilde. E, yirmi adet ve otuz iki adet de günlük petler. E, fiyatları ise altmış iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve burada da sıvı sabunlar var. Şöyle bir gösterelim. E, bunların da fiyatları elli beş lira. Bunlar da beş yüz otuz cc çapında. Ve burada da Palmolive'nin şöyle e, bir tanesini açayım sizlere göstereyim arkadaşlar. E, duş jelleri var. Onların da fiyatları seksen beş lira. Bunlar yedi yüz elli milimlik oluyor. Şöyle bir çıkarabilirsem. Evet, bu da bu şekilde arkadaşlar. E, aromalı. Şöyle bu mandalina aromalı galiba. Evet, e, böyle farklı farklı çeşitleri var arkadaşlar. Üç farklı çeşidi. Fiyatları ise seksen beş lira. Ve el vücut e, kremleri var Arko'nun. Şöyle badem sütlü. E, bunlar da üç yüz gramlık, fiyatı kırk sekiz lira elli kuruş. Ve burada da e, Bella Naturel var. E, şunlar da Hindistan cevizi yağı. Şu şekilde yüz elli milimlik, fiyatları elli dört lira elli kuruş bir fiyatı var. At kestanesi masaj jeli var. Şu şekilde. Bunların da fiyatları doksan beş lira. Bunlar da yüz milimlik oluyor. Ve tonik var. Ee, şöyle onları da göstereyim. Evet, L'Oreal Paris'in e, şöyle tonik ve e, yüz temizleme suları var. Şu şekilde bu yüz temizleme e, toniği dolgunlaştırılmış. E, iki yüz milimlik oluyor. Fiyatları elli dokuz lira elli kuruş ve yüz temizleme jeli var arkadaşlar. Suyu nemlendirici. Fiyatı elli dokuz lira elli kuruş. Bu da iki yüz milimlik oluyor. Ve kağıt e, bakım maske, pardon, bunun mini aynalar varmış. Şu şekilde e, fiyatları ise kırk beş lira bir fiyat var. Şöyle farklı farklı çeşitleri var. E, şu şekilde renk e, seçenekleri de var tabii ki. Evet, burada da şöyle kağıt e, yüz maskeleri var. Pardon, ayak maskesiymiş bu. E, fiyatları on dokuz lira elli kuruşmuş. Şu şekil, e, pardon.
E, şu şekilde ayak maskeleri soyulma özelliği, e, fiyat otuz dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle yüz kağıt maskeleri var. E, bunların da fiyatı on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunun böyle farklı farklı çeşitleri var arkadaşlar. Şöyle C vitaminli yaşlanma karşıtı kolajen serum içeriyor. E, şöyle üç farklı çeşidi var. Fiyatları ise on dokuz lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Ve burada da şöyle çocuk söket çorapları var. Şu şekilde. E, bunların da fiyatları on lira elli kuruş bir fiyatı var. Bunda böyle farklı farklı e, desen ve renk seçenekleri var. Ve burada da kadın soket çoraplar var. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim sizlere. Bayağı çeşitleri var çünkü e, model ve renk seçenekleri şöyle çizgili, sade, puantiyeli. Fiyatları ise on iki lira elli kuruş bir fiyatı var. Ve tüy dökücü kremler var. Şu şekilde iki yüz milimlik. E, fiyatları ise bunların altmış beş lira ikili olarak satılıyor. İki paket var içinde. Ve Urban markasının saç bakım serisi var. E, dört yüz elli milimlik oluyor. Fiyatları doksan beş lira. Ve burada da şöyle el kremleri var. Şöyle bir göstereyim. Dermokil'in e, böyle şöyle arkadaşlar doğal zeytinyağlı var. Ee, başka bakalım bu şekilde kiraz çiçeği var. Ee, başka bakalım arkadaşlar, avokadolu var. Böyle farklı farklı çeşitleri var. Fiyatları ise şöyle bir göstereyim sizlere. on iki lira elli kuruş bir fiyat var ve Dermokil beyazlaştırıcı krem var. Bu da yetmiş beş milimlik oluyor. Fiyatları ise yüz yirmi dokuz lira. Ve burada da e, şöyle leke karşıtı yüz bakım kremi var. E, bu da altmış milimlik oluyor. Fiyatları ise yüz otuz dokuz lira e, bir fiyatı var ve e, uzaktan kumandalı led ışık var. Şu şekilde bunun da fiyatı yüz on dokuz lira ve e, led ampuller var. Beyaz olanı fiyatları otuz dokuz lira elli kuruş. Figürlü masa lambaları var. Onları da göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Fiyatları ise elli dokuz lira. Bir de bu şekilde olanlar da var. Ee, şu şekilde fiyatları ise elli dokuz lira e, bir fiyatı var. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.